Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. Saray'ın gazetesi Saray'a çaktı. Bu ilk kez oluyor. Yeni Şafak gazetesinin attığı manşet, iktidarın ekonomide duvara toslamasının, dara düşmesinin çıkış yolu bulamamasının ilanıydı. Yeni Şafak çok mu satıyor, okuyucusu var mı? Yok denecek kadar az. Seçmen üzerinde etkisi var mı? Sıfır. Peki o halde gücü nereden geliyor? İktidarın havuzundaki kliklerden birinin sözcüsü olmasından. Önceki gün manşeti çakmış. Ekonomide rasyonel çöküş. Kime giydiriyor? Maliye Bakanı Şimşek'e mi? Genelde yorumlar bu doğrultuda. Şimşek'in suyu ısınmış da, damat bakan göreve hazırmış da, ekonomiyi o toparlayabilirmiş de bir sürü boş laf. Ağzıyla kuş tutsalar ekonomiyi toparlayamazlar. Nedenini iktisatçılar söylesin. Ben iki cümleyle durumu özetleyeyim. Merkez Bankası faizi indirirse kur zıplar, dolar artar. İthalata dayalı yaşadığımız için enflasyon oranı yükselir, hayat pahalılığı artar, tepkiler büyür, hükümetin ekonomik programı çöker. Faiz aynı kalırsa da yatırım olmaz, firmalar peş peşe iflas eder, işsizlik artar. Ekonominin girdiği açmaz. Saray gazetesine göre ekonomi çöktü. Saray gazetesine göre iflas etti. Aslında söylemedikleri, söylemeye cesaret edemedikleri ama demek istedikleri şu. Sadece ekonomi değil, iktidar çöktü, hükümet çöktü, tek adam rejimi çöktü. Yeni Şafak dün bunu ilan etti. Yeni Şafak satmıyor etmiyor diye hafife almayın. İktidar üzerinde çok güçlü. iki bin yirmi bir yılında Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın kovulmasının müsebbibidir. Nasıl kulis yaptılarsa yerine yazarları Şahap Kavcıoğlu'nun gelmesini sağladılar. Erdoğan Kavcıoğlu ikilisi irrasyonel politikayla faizi indirdikçe indirdi, nas var diye Kur'an'ı kalkan yaptı. Sonuç derin yoksulluk girdabına girdik. Yeni Şafak haklı. Yüksek faiz, yüksek enflasyon, yüksek kur sarmalına girdik. Buradan çıkış çok ama çok zor. Türkiye'yi bu duruma kim getirdi? Saklamaya, gizlemeye, tarihi çarpıtmaya gerek yok. Ben ekonomistim diyen Erdoğan. İrrasyonel politika ülkeyi iflasın eşiğine sürüklemişti. Çark çevrilemiyordu. Tam ödeme krizine giriyorduk ki Erdoğan Şimşek'i rica minnet çağırarak rasyonel politikaya geçişi sağladı. Rasyonel politika iki bin yirmi üç Haziran ayından itibaren Erdoğan'ın tercihi. Hal bu, tüm kararları Erdoğan alıyor. Bu gerçeğe rağmen saraydaki bir grubun yönlendirdiği gazete rasyonel politika çöktü diye manşet atıyor. İç cephede isyan var demektir. Hükümet tek kişi ise her şeye tek kişi karar veriyorsa, istediği zaman Merkez Bankası Başkanı'nı kovabiliyorsa, A B D Başkanı'nda bile bu yetki yok, Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan devlet başkanlarında var. Faiz oranını kendi belirleyebiliyorsa, ülkenin tek hakimi ise içinde bulunduğumuz derin yoksulluktan da sorumlu odur. Bunun başka izahı yok.
Mehmet suçlu, Ahmet'in yüzünden oldu demek bundan böyle kendini inkar etmektir. Saray gazetesinin ekonomi çöktü manşetini atmasının nedeni gerçekten ekonominin çökmesidir. Sonunda onlar da bu acı gerçeği gördü. Kutluyorum kendilerini. Ama yarım akıl, akıl değilse yarım cesaret de cesaret değildir. Çöküşün nedenini yazmaları gerekir. Faillerini söylemeleri gerekir. Ülkeyi bu hale düşürenleri ifşa etmeleri gerekir. Yarım akıl akıl değilse, yarım cesaret cesaret değilse, yarım manşet de manşet değildir.